Mario Branco'nun Fenerbahçe'den ayrılmasıyla ilgili pek çok iddia ortaya atıldı. Bunlardan birisi de Portekizli sportif direktörün Diego Carlos, Ognjen Mimovic, Rade Krunic ve Sofyan Amrabat'ın transferlerinden sorumlu tutulması oldu. Branco'nun bu transferleri Mourinho'nun bilgisi dışında yaptığı için kulübü ekonomik olarak zarara uğrattığı konuşuldu. Hatta Mario Branco aleyhine, sosyal medyada yönetime yaranmaya çalışan hesaplardan ciddi bir saldırı oldu. 7 yıllık direktörün yerine geçti. Salı günü Fenerbahçelileri hayretler içinde bırakan bir bilgilendirme yapıldı. Benfica kulübünden yapılan açıklamada, Mario Branco'nun kulübün yeni genel direktörü olacağı duyuruldu. Lourenço Coelho'nun 7 yıl boyunca Portekiz ekibinin genel futbol direktörü olarak görev yaptıktan sonra haftanın sonunda ayrılması kararı alındı. Açıklamaya göre Mario Branco, takım idmanlara başlamadan bir gün önce 14 Temmuz'da görevi devralacak. AMATÖRLÜKTEN çok sıkıldı. Bu görevlendirme sonrasında bir iddia daha gündeme oldu. O iddiaya göre Branco'nun Fenerbahçe'deki yardımcısı Okan Özkan'ın da Benfica'da göreve başlayacağı dedikodusu yayıldı. Özkan'ın ayrılığı ile ilgili de aynı yaygırayı koparan sosyal medya hesapları inanılmaz iddialar ortaya atmıştı. Portekiz kaynaklı iddialara göre Mario Branco, Mourinho'nun ısrarlarına rağmen Fenerbahçe'deki ortamı amatör bulduğu için ayrılık kararı aldı. Uzun süre önce ayrılmaya karar veren Branco yanında da yardımcısı Okan Özkan'ı götürmek istiyor.